Evet arkadaşlar, herkese tekrar merhabalar. Olası olan fiyat değişiklikleri ile ilgili yeni bir altcoin değerlendirmesi yapalım dedik. Şimdi önceki videoda birazcık çok uzun oldu. Çünkü ne yapıyorduk? Hemen hemen listemizdeki tüm pariteleri incelemeye çalışıyorduk. Artık bundan sonra ne yapıyoruz? Çünkü artık istek doğrultusunda paritelerin sayısı bayağı bir arttı. Hani bu pariteleri artık hani 6-7 maksimum şeklinde bir kısaltıp 3-4 video adı altında vermeyi planlıyorum. Yoksa süre çok uzuyor. Geçen video 51 dakika oldu. İnan hem izlemesi ayrı bir dert. Artı yoruculuğu da inanılmaz derecede fazla. Şimdi baktığımız pariteleri de YouTube'da başlıkta etiketlerini de koyacağım. Hani ona göre de takip edebilirsiniz. Hani ilk olarak bir Bitcoin'de neler var neler yok. Bunları beraber bir görmeye çalışalım. Şimdi Bitcoin ne derler ona? Bazı sitelerde şeyleri gördüm. Hani ne dedikleri nokta şuydu. İşte bakın şuralarda testler gerçekleşti ama dedi işte kimileri de şöyle bir şeyler söylemişler. İşte şöyle bir hacimsel düşüş var. İşte Bitcoin 46.000 seviyelerine kadar bir testi gelebilir diye birkaç söylemler gördüm ki ben bunu grupta da söyledim. Öyle bir şey olmaz. Çünkü buradaki pump'taki hacimi ben hiçbir zaman baz almam. Benim için önemli hacim şurasıdır ve burada da ben bir değişiklik görmedim. Giriş ve çıkışlar normal olarak sabit. Onun için şu düşüş değil, şu hacimde şöyle bir yatay bir seyir şu an için mevcuttur ve onun için de gördüğünüz üzere 46.000 bandı gelmedi arkadaşlar. Onun için hani bu pek doğru bir analiz olduğunu düşünmüyorum kendi adıma. Şimdi bu üst band kırıldı. Ama şu an gördüğünüz üzere bir retest konumuz var. Tam anlamıyla retestin gelip gelemeyeceği, gelmesi elzemdir. Gelmesi de zaten gereklidir. Şimdi buraya bir 50.400 bandına tekrarından bir fiyatın inebileceğini düşünmekteyim. Belki bu 4 saatlik periyodu burada tamamlayıp bir dahaki 4 saatlik periyotta şuraya bir test gelmesini bekliyorum ve ondan sonraki tabanımız kuvvetle muhtemel burası olacaktır diye düşünüyorum. Burası artık bizim en üst destek noktamızın olabileceği konusunda kuvvetliyim arkadaşlar. Şu an izliyoruz. Bitcoin şu an olumlu olarak yoluna devam ediyor. RSI'da veya MACD gördüğünüz üzere MACD'yi de büyüteyim. Güzel bir kırılım ve iki tane büyük bir histogram da artış yaşıyoruz. Yani bu da güzel bir hacimsel girişin bize olduğunu gösteriyor. Yani Bitcoin'de bir olumsuz tablo yok arkadaşlar. Adaya gelelim. Şimdi birazcık da videolarda da çalışma yapmaktan ziyade videoların süresini daha bir kısaltma adı altında birazcık ön bir çalışma yapıyorum. Onun için hem daha bir hızlı ilerleme gerçekleşiyor. Şu an ada birazcık gördüğünüz gibi MACD'de histogramlar azaldı. MACD sinyalimiz olan mavi kırmızının üstüne geçtiği noktada adada birazcık hareketlilik başlayacaktır. Şöyle bir ilerleme dahilinde şu kesişme olduğu sürece ada bir hareket yapacaktır. Burada kendimize bir üçgen modeli dahilinde hareket ediyor. Ama istediğimiz bir düzeltmeyi ada yaptı mı? Daha benim kendi kanaatime göre yapmadı. Güzel bir sağlıklı düzeltmenin aslında yeri burasıydı. Hani şu Bitcoin'deki dump'tan dolayı aşağıya bir fitil geldi. Bu fitil doğrultusunda bunu ben pek baz almıyorum. Önemli olan şurasıydı. Hani hiçbir şekilde şu bölgeden, yani Fibonacci'nin 236 seviyesi 83'ten aşağıya ciddi bir düzeltme henüz yaşamadı. Bu bazı paritelerde olabiliyor. Hani bunu geçmişte de çok gördük. Ben şahsım adına da çok gördüm. Eğer bir parite yani bu şekilde bir yükseldikten sonra düzeltme yapmıyorsa yatay seyri uzun olur arkadaşlar. Yani şimdi eğer fiyat şu üçgeni tamamlayıp şuradan kırdıktan sonra şu banda tekrar çarpıp tekrarından şurada bir oyalanma yaşayacağını adada düşünmekteyim. Eğer bu fiyat buralara düzeltme yapmadıysa yatay seyrini uzatacağı manasına gelmektedir. Bunu da hep birlikte göreceğiz. Şu an çok ciddi bir olumsuzluk göremiyorum. Çünkü adada RSI kendini birazcık toparladı. Bakın gördüğünüz üzere bir yükselme durumu var. Histogramlar azaldı. Yatay bir konsolidasyon yaşıyor ada. Şu an çok ciddi bir problem gözükmüyor. Şu yatay seyir olduğu sürece ada sağlıklı ilerliyor diyebiliriz arkadaşlar. Ama hala da şu bölge tehlikesi de devam ediyor. Hani onu da söyleyeyim. Ama burası daha bir kuvvetli. Burası hani buraya inerse şaşırmam. Burada ilerlemesi daha bir şu an elzem gibi görünüyor. Algo'ya gelelim. Evet, Algo hacimsel bayağı bir düşüş yaşadı. Yani çünkü birazcık fazla zıpladı. Zıplamasının da şu an acısını birazcık çektiriyor gibi görüntü var. Bakın düzeltmesini en fazla şu nokta 0.51'e 2 kuralından 1.19 seviyesine kadar şu okun ucuyla belirttiğim noktaya kadar geldi. Ama güzel bir üçgen modeli çizdi. MACD'ye baktığımızda MACD'nin sinyali negatif bölgede.
Ama önemli olan şu sarı çizginin negatife inmemesi. O zaman ciddi bir hacimsel düşüş yaşar. Ama fiyattaki olası bir MACD'nin, şöyle söyleyeyim. MACD'nin buradaki olan o turuncu çizgiyi kesmesindeki şöyle, bu da fiyatın birazcık bir yukarı geldiği noktada şu noktalarda birleşeceğini düşünmekteyim. Hal böyle olunca da MACD'nin tabii şu hareketi fiyatı şu bölgede olacağını tahmin etmekteyim. Onun haricindeki olan gelebilecek olan noktası burası. Daha fazla bir düşüş yaşayacağını düşünmüyorum. Çünkü bakın şuradaki birikimde tutundu. Bakın 2 kere 3 2 kere temas yaptı. Şuradaki birikimde tutundu. Olası bir düşüş zaten bunun en uzun, yani çok buraya da ineceğini tam tahmin etmiyorum. Ama bu noktaya bir fitil gelir mi şu saatten sonra şüpheliyim. Çünkü Bitcoin'deki olan bir artış buna da otomatik bir ivme kazandıracak kanaatindeyim. Hedefleri şu an şu etapta 1.9 ve 2.1 şeklindeki olan bir kısa vade hedefi vardır. Ama onun haricindeki olan noktası burasıdır. Yani algonun bu üçgendeki olumlu bir çıkış noktasındaki ilerleyeceği hedef burası görünüyor arkadaşlar. 2.3 ile 2.6 dolar arasındaki bir konumlanmadan sonra tekrarından algoya bakacağız arkadaşlar. Atom'a gelelim. Evet, atom ne demiştik arkadaşlar? Hatırlarsanız bunu nereye çizmiştik? Bu noktaya kadar çıkma ihtimalinin olduğu ama bu noktadan sonra atomun bize bir tehlike sinyali çalabileceğini söylemiştik. Şimdi bakın şöyle bir konu vardı burada. Ben bunu kaldırdım. Onu da hani göstermek bakımından size tekrarından çizeyim. Aslında atomdaki bizim kanalımız buydu. Bakın şöyle bir kanalımız vardı. Ne yaptı? Bu kanalı şurada ihlal etti, girdi, ihlal etti, tekrar kanala girdi. Ama tahminimce şu üst bölgeden daha bize bir geniş bir kanal yapma durumu varmış gibi şu an atomda gözüküyor. Önceki videomu takip edenler de görecektir. Tam videoyu çektiğimde fiyat buradaydı. Hatta videoyu kapattığımda bir giriş düşünüyorum demiştim. Gördüğünüz üzere çok güzel bir burada atom geçen videodan sonra bir ivme yakaladı. Hani şu an itibariyle şu an kanalı bir ortalama olarak düşünürsek bir yön verme aşamasında hani bir şekilde şurası olma ihtimalini gözetiyorum. Bakın şu bölge olma ihtimalini gözetiyorum. Bu bölge güzel bir alım fırsatı bize tekrarından vereceğini ummaktayım. Yalnız şöyle bir problem var. Bakın RSI'da bir negatif uyumsuzluk mevcut. Negatif uyumsuzluk ama şu an fiyat üzerinde bir etki yaratmadı. Bakın.
Şuradaki tepe üst tepe ama buradaki tepemiz aşağıda. Ondan sonra şuradaki dip, burada üstteki dip, bu dip aşağıda. Yani burada bir fiyatla alakalı bir negatif uyumsuzluk var. Bu uyumsuzluğun düzeltilmesi gerekiyor. Yani bu da şu manadadır. Eğer fiyat buradaysa, bakın, fiyat buradaysa tekrarından RSI'nin şu bölgeye atması icabında ve fiyatın burada konsolide olması gerekmektedir. Onun haricindeki olan bu negatif uyumsuzluk hala devam edecektir. Bu da kısmen de olsa şuradaki durum, bakın şuradaki durum kısmen de olsa fiyat noktasında bir etki, olumsuz bir etki yaratabilir. Yani şuradaki olan şu yükseliş, şuradaki olan bir yükseliş sıkıntılı bir yükseliştir. Şu uyumsuzluğun giderilmesi gerekmektedir. O uyumsuzluk da fiyatın bir konsolide şeklinde MACD'nin kendini düzeltmesiyle olacaktır. Şu an atom birazcık bekletebilir. Hani onu oradan size söyleyeyim. Ama kanal doğrultusunda şu hareketi yapması buradaki uyumsuzluğu düzeltecektir. Yani şu şekilde bir hareketlenmelerle buradaki şu üst kanal düşüş kanalını RSI kırıp şuradaki RSI'nin bir sabiti bizi şuradaki o uyumsuzluğumuzu giderecektir arkadaşlar. Uyumsuzluk bu şekilde giderilir. Evet, yani atomdaki durum bu. Eğer buraya bir düşüş yaşarsa bir alım fırsatı olabileceğini söyledik. Manzara kötü değil. Ama şu uyumsuzluk giderilmediği sürece de birazcık da fiyatta sıkıntı çekebiliriz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bir üst hedeflenme şu an veremiyorum. Şuradaki manzarayı izlemem lazım. AVAX'a gelelim. Evet, AVAX çok güzel bir düzeltme yaptı, onu söyleyeyim. Yani istediğimiz düzeltme mi? İstediğimiz düzeltme aslında buydu. Olayı şurada kapatmasını beklerdim. Bakın. Hani olayı şurada kapatıp da kendine bir yön bulmasını beklerdim. Ama en uzak uzatma bölgesi olan 0.786 yani 34.5'te konsolide oluyor. Artık buraya sanki bir taban oluşturmuş gibi bir manzarası var AVAX'ta. Bakın onu da nereden biliyoruz? Bakın daha çok burada bir fiyat yavaşladı. Sanki bir yukarıya bir çıkma eğilimi varmış gibi görüntü var. Onu da bizi zaten buradaki şeyimiz ne derler ona? RSI'miz burada buna bir onay vermekte. Onun haricinde MACD negatif bölgede ama negatif bölgedeki olan şu histogramdaki azalmalar ve artı MACD'nin tepeye kırması, yani şu şekilde bir küçük bir birleşimin olacağını düşünmekteyim. Kısa bir süre içerisinde şunu da bir çizebilirsem şöyle bir geliş, MACD tabi bunlar hızlı ilerler. Şuradaki olan bir ufaktan bir kesişme çok uzun değil. Belki bugün veya yarın olabilir. Fiyatı otomatik olarak şu düşen kamadan dışarı çıkartıp Şu boy bu pardon. Şuradaki olan boy boyunca hareketine 55 noktasına kadar AVAX'ı taşıyabileceği konusundayım. Ondan sonraki olan bir momentum artışı da AVAX'ı üçgen çıkışında 72 ila 80 arasındaki bir konumlandırmaya sürükleyeceği kanaatinde şu gördüğüm manzarada kuvvetliyim arkadaşlar. Yani şeyde bir sıkıntı gözükmüyor AVAX'ta. Durum normal. AVAX şu çıkışı beklenebilir. Şu çıkışından sonraki olan bir küçük bir oyalanma olacaktır burada. Çünkü 618 belki bunu bir şekilde burada tutabilir. Şuradaki oyalanmadan sonraki eğer bir aşağı güç kaybı yoksa fiyat burada. Bu şekilde bir değerlendirilme yapılabilir. AXS konusu arkadaşlar. Daha önceki videomda izleyenler bunu bilecektir. Hani fiyatın şuradaki olan temel yükseliş kanalının üst tepe çizgisi olan noktayı kendine baz alabileceğini söyledik. Bu güzel bir kanal doğrultusunda bizi hareket ettirebilir. Tepeye bu şekilde bir şey çizmesi ve onun haricinde burada fiyatın konsolide olup bize güzel bir yükselen üçgen modeli çizebileceğini düşünüyorum. Ondan sonraki olan zaten hava çok olumlu olacaktır. Fiyatı otomatik olarak 2.9 ila 3.2 arasında bir fiyatlanmaya AXE'nin geleceğini düşünmekteyim arkadaşlar. Bu arada bantla ilgili bayağı bir soru geliyor. Bantta şöyle bir problem var. Yani problem demeyeyim de birazcık tepede çok oyalandı. Hani bu oyalanmasının sebebi şu bölgeyi bir kıramadı. Yani 4 saatlik yani şurada Bitcoin'de ne dedim size arkadaşlar? Hani hemen şunu bir açayım. Bazen şu 4 saatlik olan pardon. Bazen şu 4 saatlik olan retestler geçerli olmayabilir dedik. Bu burada bantta bu olayı görüyoruz. Bakın. Fiyat tepede çıkmış ve çok bayağı bir 4 saatlik üst kapama noktalarımız burada mevcut. Bantta şu durum var. Yani bunu aslında günlüğü aldığımızdaki olan az önce niye günlüğü aldığımı da söyleyeceğim. Bantta çok güzel bir günlükte çanak modelimiz mevcut. Hedeflenmesi de 30 dolar olacaktır arkadaşlar. Şimdi bu niye 30 dolara çıkamadı veya niye bunu yapamadı? Onun sebebi de şu. Onu da göstereyim. Ne demiştik? Üst sınır çizgimiz 17.2.
17.2 bizi çanağa götürecek olan noktanın kırılmasıyla gerçekleşecek. Şimdi fiyat ne yapmış? Çıkmış, geçmiş, çıkmış ama inmiş. Kapatma burada. Pardon, aşağı fitil atmış, kapatmayı gelmiş ama şu fitil olayı bozuyor bakın arkadaşlar. Sonra fiyat geri gelmiş tekrar. Burada tekrar bir fitilimiz var ama 17.2'nin altında kapatıyor. Sonra geliyor, bir çıkıyor, iniyor, burada kapatıyor. Yani bu şu olay retest'in başarısız olduğunu gösteriyor. Artık buradan şunu anlıyoruz. Bant çanağını çalıştırmak için ya da çanak formasyonunun çalışabilmesi için bir günlük kapamaya ihtiyaç duyuyor. Ne olabilir? Şuna dikkat edeceksiniz. Burada fiyat yukarı çıktı. Geldi. Günlük kapamada buraya bir geldi. Bakın şuradan aşağıya kırmızı yakmaması lazım. Yani şuradaki fitillerin olmaması gerekiyor. Sonra geldi bir daha kapattı. Eğer ikinci bir gün kapatmasında tekrarından fiyat aşağı inmediği sürece bandın yolculuğu 30 dolara kadar gitme durumu var arkadaşlar. Yani bu arada mutlaka gel gitler olacaktır. Yani kapatmalar şu arada olması gerekiyor. Yani şu çizdiğimiz, bakın şu çizdiğimiz, evet, düşünürken yazmak bazen böyle sorun oluyor arkadaşlar. Kusurumuza bakmayın. Kapatmalar şu kare içerisinde olduğu sürece, bakın şu kare içerisinde olduğu sürece bandın yolculuğu 30 dolara olacaktır. Tabi bu hemen bir fişekleme dahilinde değil. Buradaki olan durumlara baktıktan sonra daha bir net durum söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, bat konusu. Bat bize ne yaptı? Tabii şunu şöyle bir 2 saate veya 4 saate çekelim. Ay senin. Evet. Şimdi bat burada bize ne yapabilir? Ne demişiz önce? Evet. Bunları bir kaldıralım. Evet, bakın bat aynı şekilde şu önceki videolarımı izleyin. Ona göre bat'ta kafanızdaki şu modelleme daha iyi oturacaktır. Şimdi bat burada bir simetrik bir üçgen modeli dahilinde hareket ediyor. Bakın MACD, RSI'de bir problem gözükmüyor. RSI burnunu birazcık da olsa yukarıya dikmiş durumda. Aynı şekilde MACD'ye baktığımızda MACD burnunu yukarı kırmış ve iki tane büyük bir yeşil histogramı yapmış. Yani bu şu an BAT'ta bir olumlu bir haber arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor? Şu üçgenimizin dahilinde üçgen olumlu kırılacağını ve şu an zaten video dahilinde kırılma gibi bir şey söz konusu. Fiyatın şuraya geçme konusu var.
Fiyat 382 olan 0.58'de birazcık oyalanacağını düşünüyorum. Burada oyalandıktan sonra ilk hedefi şuradaki tepedeki zirvesidir. Bu zirveye geçtikten sonra burada da bir oyalanma yaşayabilir ama yaşayamayabilir. Ama şuradaki oyalanması daha bir elzemdir. Ondan sonraki olan hedeflemesi 0.82 ila 89 arasında bir rakama gelebileceği konusunda kanaatim şu an BAT'ta yüksek. Neden yüksek? Çünkü yükselmenin çok güzel bir düzeltmesi tamamlandı. Şu an hedefi gözü yukarıda arkadaşlar. O konuda bir problem şu an gözükmüyor. Aşağıdaki osilatör ve indikatörlerimiz şu an durumu kurtarıyor. Bir problem görmemekteyim Basic Attention Token'de. Evet, gelelim şeye. Şu BCH'ı bir dahaki videoya atalım. Arası yok. Şu Chiliz'e bakalım. Evet. Chiliz arkadaşlar, neyimiz var? Chiliz'de fiyatın artık biraz yatay bir dikdörtgen içerisinde bir konsolidasyonu mevcut. Fiyatı buradan yırtma ihtimali var. Bakın şu an burnunu havaya dikti. Hani bunu kaçırmadık da daha bir riskli olduğundan dolayı şu bölge aslında alım fırsatıydı. Şurayı görüyorsunuz. Şu bölge güzel bir alım fırsatıydı. Bir ihtimal dahilinde bilemiyorum. Çok git gel yaptı. Yani şuradaki olan bir git gel veya şunun orta bandı. Buradan olan olası bir orta bandından tutunursa, bakın şu hareketi yaparsa fiyat yukarı gidiyor. Size söyleyeyim. Şunun dikdörtgenin orta bandı şuraya çıktı. Aşağı indi. Buradan olası bir yukarı çıkışta fiyat orta banddan yukarıdan şurayı kıracağının en büyük habercisidir. Onu size söyleyeyim. Ondan sonraki olan hedefi şu iki arası olan 0.44 ila 0.40, 0.044 veya 0.048 dolar bandına bir hareket edecektir. Şuradaki şu orta band şu an burada en önemli bunun çıkış göstergelerinden bir tanesi olacak. Bunu unutmayın. MACD'miz güzel. Ay pardon, RSI'miz güzel. Aynı şekilde MACD'mizde bakın bir yeşil mum yaktı ve artı sinyal, mavi olan sinyalimiz kırmızıyı yukarı olarak kırdı. Bu bir yükselişin habercisi olarak değerlendirilir. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi durum bu. Yani şimdi videolarımızı böyle 5, 6, 6 ya da 7 parite şeklinde kısaltalım ki süremiz fazla uzamasın, izleyiciyi de sıkmasın, beni de çok ciddi anlamda yormasın. Hem daha bir sağlıklı, daha bir geniş yer veririz paritelere. Bir dahaki altılı 7'li pariteyi bunu gün içerisinde vermeyi planlıyorum gene. Bu verdiğim pariteleri de YouTube'da başlık altında etiketliyorum. Durum bu arkadaşlar. Bir dahaki pariteye kadar görüşürüz. Hoşça kalın şimdilik.